Merhaba canlar, merhaba dostlar. Yine ben Âşık Yekdâhi olarak e, isteseniz de istemeseniz de e, kısa da olsa böyle bugün bir karşınıza çıkmak istedim. E, niçin mi? E, tabii e, kiminiz on bin euro, kiminiz yirmi bin euro maaş alıyorsunuz. Hepinizin tuzu kuru. E, yok yok size demiyorum izleyicilerim, size demiyorum. Bu başımızda baş bildiklerimiz var ya, bu Almanya'da devleti yönetenler var ya. E, hani demişlerdi ya on dört Şubat'a kadar e, kapalı kalacak mekanlar, işte dükkanlar, esnaflar, bilmem neler neler neler. Ben de zannettim ki ya on dört Şubat'ta belki sevgi, sevgililer e, adına bir e, iyi niyete bulunup dükkanları açarlar diye düşünürken e, işte bugün ayın onu, Şubat'ın onu. E, bugün tekrardan bir toplandılar. Toplanamayasıcalar bir daha. E, bu sefer de uzatmayı, dükkanların kapalı kalmasını yedi Mart'a kadar ertelediler. Şimdi yedi Mart'tan da üç gün, dört gün, beş gün önce tekrardan bir ton, toplantı yaparlar. Ceplerinde, ellerinde cep telefonları, kimisi birbiriyle oyun oynar, kimisi yeni berber tıraşlarını falan gösterirler. Ee, bu sefer de Mart'ın yedisindekini belki de Mart'ın sonuna kadar uzatırlar. Sonuçta öyle olacak gibi gözüküyor. Çünkü hepsinin tuzu kuru. Biraz e, konuşmam olacak kısaca. Ondan sonra bakacağım kimler gelmiş. Şimdi ben de e, durum bundan ibaret olunca e, e, ister istemez bir Yekdâhi olarak gönül isyanımı e, dile getirmeye, türküsel bir şekilde dile getirmeye gayret gösterdim. E, bakalım Yekdâhi ne söyleyecek? Gönlünden neler geçmiş bugün? Onu sizinle paylaşacağım. Ama önce bir bakayım kimler gelmiş tabii. Pardon, elimiz yanlış yerde. Ben bu kamerayı nasıl yapacağım bilmiyorum ki arkadaşlar. Şöyle bir bakayım önce. Eh, Hasan Özdemir gelmiş değerli üstad. Sana ve eşine, evine saygılar, hürmetler sunuyorum. Ee, ondan sonra kim gelmiş? Türkan Can gelmiş. Ee, İmam Hüseyin Çaktı canım gelmiş benim. Üstadım, güzel dostum Ali Azat üstadım da burada. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Ali Azat baktığını burada e, göstermiş bize. Ali Azat üstad, iyi yayınlar üstad demiş. Çok teşekkür ediyorum güzel dost. Ee, buradan da ev halkına saygı hürmetlerimi sunuyorum. İmam Hüseyin Çaktı, iyi akşamlar Prim demiş. Prim, çok teşekkür ediyorum. Sana ve evine, ailene iyi akşamlar, sağlıklar diliyorum. Ee, Muharrem Çanşili gelmiş, hoş gelmiş. Celal Karatekin gelmiş. İstanbul İstanbul Beylikdüzü'nden selamlar göndermiş. Bizden de İstanbul'a selamlar. Ozan Usulü Baba gelmiş. Çok iyi etmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ozan Usulü Baba'ya da, ev halkına da önce saygı, selam, hürmet, sonra sağlık, sıhhat gönderiyorum. Ee, Hasan Özdemir ne demiş? Gönlün var olsun Yekdâhi Baba, çok teşekkür ediyorum. Ee, iyi akşamlar demiş Hanım Erdoğan, teşekkürler. Türkan Can iyi akşamlar diliyorum demiş. Teşekkür ediyorum. Derviş Taş da gelmiş. Ee, evet, dediğim gibi dükkanlarımız kapalı. Ee, bugün alınan kararlardan dolayı da tekrardan yedi Mart'a kadar e, kapalı kalacak. Henüz Şubat'tayız ama e, Şubat'tan önce çok şükür daha Şubat'ın yarısına gelmeden e, ve nitekim bize Mart'ı gösterdiler. E, artık ne yapacağız onu da bilmiyorum. E, herhalde artık böyle gidecek yani. Bakalım e, bu konuda e, ne söylemiş deli gönlüm. Oh be. Anamızdan emdiğimizi burnumuzdan sağdırdılar. Anamızdan emdiğimizi burnumuzdan sağdırdılar. Pandemiyi başımıza her gün farklı ağdırdılar. Pandemiyi başımıza her gün farklı ağdırdılar. Eylül sonu mutlak Ekim, bu deyim bir farklı çekim. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular.
Keşfe çıkıp kabulara, darbe vurup tabulara. Keşfe çıkıp kabulara, darbe vurup tabulara. Dişi kanlı sebulara, gırtlağımızdan boğdurdular. Dişi kanlı sebulara, gırtlağımızdan boğdurdular. Eylül sonu mutlak ekim, bu deyim çok farklı çekim. Eylül sonu mutlak ekim, bu deyim çok farklı çekim. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Yekdahinin yek fasılı, anlayana çok asılı. Yekdahinin yek fasılı, anlayana çok asılı. En sonunda velhasılı Mart karını yağdırdılar. En sonunda velhasılı Mart karını yağdırdılar. Eylül sonu mutlak ekim, bu deyim bir farklı çekim. Eylül sonu mutlak ekim, bu deyim bir farklı çekim. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Eylül sonu mutlak ekim, bu deyim bir farklı çekim. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. Oy oy.
Velhasılı öyle oldu. <laughs> Herhalde siz de e, takdir edersiniz. Hepiniz galiba hemen hemen birçoğumuz aynı fikirlerdeyiz, aynı düşüncelerdeyiz. Ama ne yazık ki elden bir şey gelmiyor. Tekim. Yani seksen milyonluk Almanya'nın kırk milyon nüfusunu arkama almış olsam var ya çok şey değiştiririm de tek olduğum için hiçbir şey yapamıyorum maalesef. Herkes susuyor. Ülkemizde susanlara kızıyoruz. Ama yaşadığımız ülkede susanlara da gerçekten <laughs> hayret içinde kalıyorum. Böyle aval aval bakıyorum. Niçin susuyorlar? Hollanda birbirine girdi. Çok da iyi yaptılar. Ee, yer yer Fransa birbirine girdi. Çok da iyi yaptılar. Aslında bu pandemiye baş kaldıranlar en güzelini yapıyorlar. Keşke seksen milyonluk Almanya'da kırk kırk beş milyon aynı şekilde hareket etse herhalde bu beyler yapacakları toplantılarda cep telefonlarıyla birbirlerine mesaj gönderip oyunlar oynayıp hakkımızda da böyle olumsuz kararlar herhalde almazlar diye düşünüyorum. Ama susuyoruz. Biz sustukça onlar da diyor ki ha siz sustukça demek ki siz bunu hak ediyorsunuz, sıranız gelmiş diyorlar. Bakarım kimler gelmiş gelmiş derken bir de bakarım kimler gelmiş. Ee, nerede kaldığımı hatırlayacağım umarım. Umarım hatırlarım değerli canlar. Ee, vallahi bayağı gelenler olmuş. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli canlar. Ozan Usulü Baba'da kalmıştık. Selamlarımızı Usulü Baba'ya göndermiştik. Buradan bir kez daha söyleyeyim. Usulü Baba özlendin. Haberin olsun. Has Hanım Erdoğan e, önce ağlamış. Herhalde bu olaylara ağladı galiba. Üzüldü sarf ettiğimiz eserden dolayı. E, sonunda bir de böyle dua etmiş. Herhalde umarım umduğun olur yakında diyor galiba. Metin Gencoğlu gelmiş. Zekai Öztürk dost gelmiş. Heidelberg'den bizi izliyormuş. Ev halkına ve kendisine saygı hürmetlerimi sunuyorum. Öpüyorum kendilerini. Ee, Elif Temel gelmiş. Zekai Öztürk iyi akşamlar kardeş, seni bekliyoruz. Geleceğim. Geleceğim. Sen şimdi şöyle yap <laughs> Zekai Baba. E, Merkel teyzeme bir e, halo yap. Senin irtibatın kesin sağlam biliyorum. E, oraya da ulaşacağından eminim. E, Merkel teyzem bir an evvel şu pandemi olayını ortadan bir kaldırsın, silsin. Ben ilk işim geleceğim. Annemi görmeden sana geleceğim. Bunun bir kez daha sözünü veriyorum buradan. Bu ikinci oldu. Senin de o çayını içeceğim. Haberin olsun. Herkesin çayı içilmez. E, zaten e, biliyorsunuz. E, neyse söylemeyeyim. <laughs> O bende kalsın. E, şimdi eskiden bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardı. Şimdi bir fincan kahvenin artık sırtımızda kırk tane satırını hisseder olduk. Öyle bir ortamda yaşıyoruz. Ama Zekai Öztürk'ün çayı içilir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. E, Stepan Dönmez gelmiş. İyi akşamlar, iyi muhabbetler Ozan'ım demiş. Emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bakalım kim var başka. Yüksel Gök gelmiş. Çorum'a selamlar gönderiyorum. Tahsin Yıldırım'a selamlar gönderiyorum. Tahsin Yıldırım e, yüreğine sağlık demiş. Teşekkürler. Metin Gençoğlu iyi akşamlar Yekdâhi Baba demiş. Sağ olasın can. E, Tahsin Yıldırım yüreğine sağlık demiş. Tekrardan Tahsin Yıldırım var ol demiş. Sizler de var olun canlar. Cafer Akı bizi izliyor. İmam Hüseyin Çaktı. Pirim söylentilere bakarsak Nisan Mayıs ayına kadar e, da gidebilir. E, evet e, doğru söylüyorsun. Zaten ben de e, türkülerin, yani yazmış olduğum şu türkünün, yani beş dakika falan oldu. Size canlı yayını açmadan önce kalemi bitirmiştim, koymuştum yerine. E, arama haftasında şunu söylüyorum. Eylül sonu mutlak Ekim. Bak. Eylül sonu mutlak Ekim. Artık gerisini sen düşün. Bu deyim bir farklı çekim. Yeryüzünden ve nitekim tüm huzuru kovdurdular. E, velhasılı bu Mart'ı da geçecek, <laughs> Nisan'ı da geçecek. E, bilmiyorum. Yani birçok aylar daha kapalı kalacağımız göz önünde. E, işte bu yükselme olayının, hastalığın yükselme olayının işte elliye düşüp ondan sonra açacaklarını söyledi. Şimdi otuz beşe indirdiler. Ee, ayın Mart ayının yedisinden üç gün önce yapacakları toplantıda bu sefer de diyecekler ki, tabii o gün o lafları söylemeden bir hafta, bir buçuk hafta öncesinden bizi yavaş yavaş alıştıra alıştıra Mart'ın yedisinde de şunu söyleyecekler. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biz sizin güven oyunuzu aldık. Başa geldik, sizi idare ediyoruz ama biz sizi böyle idare ediyoruz. Bunu kabul edin. Fakat diyecekler e, pandemi olayı yüzün otuz beşe değil tam sıfıra indikten sonra dükkanları açacağız derlerse hiç şaşırmam. Yapar mı? Yaparlar. Çünkü onların tuzu kuru. Yastıkları enselerine göre, döşekleri rahat, yorganlar da güzel yumuşak. Oh ne güzel, kom keyfim kom. Almanya is schön. Yani e, kimisi on bin euro, kimisi yirmi bin euro maaş alıyor. Bizim gibi ev kirasını zor ödeyenleri hiç düşünmüyorlar. Düşünmezler tabii. Biz sessiz kaldığımız sürece düşünmezler. Kusura bakmasın kimse. Ee, İbrahim Maden izliyormuş. Murat Kavas izliyor. Ee, Murat Kavas yüreğine sağlık güzel hemşerim demiş. Teşekkür ediyorum. Cafer Akı iyi geceler, iyi yayınlar üstad demiş. Sağ olasın. Orhan Şanlı izliyor. Orhan Şanlı Baba Sultan yüreğine sağlık demiş. Üstadım teşekkür ediyorum. Ee, biz onları çok seviyoruz. Sesi sessiz çocuklar bunlar. <laughs> Sessiz çocuklar bunlar. Evet, sessiz çocuklar bir uyanırsa. Sessiz atın tepmesi de çok ses oluyormuş. Ee, İmam Hüseyin Baba biliyorsunuz sessiz çocukların e, çığlığı da biraz daha güçlü çıkıyor. Onun için biraz evvel e, bu tür olaylara baş kaldırmamız lazım. Sen ev kirası veriyorsun. Diğer arkadaşlarımız ev kirası veriyor. İşte ben ev kirası, dükkan parası, ev kirası veriyorum. Elektrik, su parası, telefonu veriyorum. Ama nasıl veriyorum?
E, bunun için artık e, şunu söyleyeyim. E, Mart karı yağdı. Şubat'ın bugün onu, Şubat'ın onunda gerçekten herkesin, tüm esnafın kapısının önüne e, dışarı çıkılamayacak kadar Mart karını yağdıranlara karşı bir isyan aslında başlaması lazım. Başlarsa da ben başımla gözümle bu isyanın içinde yer alırım, göğsüme gere gere. Artık buramıza geldi. Bir Âşık Yekdâhi olarak da söylediğim hiçbir laftan da kendimi geriye almıyorum, boyun da eğmiyorum, hep dik duruyorum. Bunu elli beş yıldır yapıyorum. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir olay zuhur ederse yine dik duracağım. Yine isyanımı yapacağım. Yarı Almanca, yarı Türkçe. Almancamın işte Almanca dilim döndüğü kadar yaparım da yani. Yaparım da. Korkum yok benim. Yeter ki insanlar artık bu olaydan geriye doğru biraz sıyrılmaya başlasınlar. Bıktık artık ya. Var mı yok mu onu da bilemiyoruz. Ama bir gerçek var, onu çok iyi biliyorum. Yani pandemiydi, işte bilmem koronaydı, bilmem şuydu buydu derken hepsinin sonunda bu var, bu, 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 bu. Bu çok tatlı. Bu çok tatlı. Gerçekten bu var. Yoksa öbür türlü bitirirlerdi yani. Bitirirlerdi bu olayı. Zaten bu olayın e, iki bin yirmide meydana çıkacağını e, teyzem çok iyi biliyordu. on iki sene öncesinden çok iyi biliyordu. Araştırdık, bulduk internetlerde. Çok şükür Google amcamızın sayesinde buluyoruz bazı şeyleri. Madem biliyordun iki bin on ikide, yani e, on iki yıl önce, iki bin yirmiden on iki yıl geriye gidersek, e, on iki yıl öncesinden sen bu olayın patlak vereceğini haber almışsan yazılı olarak, bu da basından e, işte artık Google amcamıza kadar sızmışsa, e, sen artık bunun bir çaresine bakacaktın o günden bugüne kadar. Böyle elense durup evde özel berberlere tıraş olup e, güzel güzel giyinip kameralar karşısına çıkmayacaktın. Hanımefendi kusura bakma yani. E, biz ozanlar e, tamam Anadolu'da doğduk. Anadolu'nun çok güzel ozanları vardır. Ben ozanım demiyorum kendime ama ozanlık yolunda halen elli beş elli yedi yıldır yürümeye adım adım karınca karınca gayret gösteren birisiyim. Fakat fakat e, ozanlarımız sadece doğduğu topraklardaki olumsuzlara, olumsuzluklara türkü yazmazlar. Yaşadığı yerdeki olumsuzluklara da yazarlar. Beş kıtanın beşinde olumsuzluk, açlık, susuzluk, rezalet, sefalet varsa hepsine isyan etmek zorundadır. Ben de bugün onlardan birisini yaptım. Onlardan birisini yaptım. Veysel Zurnacı Tatlı Tutal da gelmiş. Selam kardeş demiş. Selam üstad. Cafer Akı alkış el sallıyor. Bizden de ona bir el sallayalım şöyle. Değerli hemşerim gelmiş. Hayırlı akşamlar can hemşerim demiş. Eline, emeğine, sesine, nefesine, yüreğine sağlık demiş. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Yasin Bağcı'ya teşekkür ediyorum. Kadir Demir'e çok teşekkür ediyorum. Cafer Akı yine e, bir şeyler yapmış, göndermiş sağ olsun. E, Mehmet Güzel'e teşekkürler. İbrahim Ünver'e teşekkürler. Orhan Şanlı yok Baba Sultan yok. Hepsi bir oyun. Aynen oyun. Aynen oyun.
Aynen oyun. Ama maalesef e, bu oyunda ben halay başı değilim. Mendili de sallamıyorum. Ben farklı bir e, kategoride kendimi tutup farklı bir izlenim yapıyorum. Herkesin bir gönül penceresi vardır. Şu arkamdaki pencere gibi. Herkes gönül penceresinden neyi nasıl görür onu bilemem. Ama ben farklı şeyler görüyorum. O şekilde türküleri vücuda getirmeye çalışıyorum. Ama e, kim olursa olsun. İster yaş to, top, e, dünyaya geldiğim topraklar üzerinde ülkeyi yönetenler olsun, ister şu anda yaşadığım topraklar üzerinde ülkeyi yönetenler olsun, haksızlığa kesinlikle boyun eğmedim, eğmeyeceğim. Her zaman da şu sazımla, e, mızrabımla, kalemimle başkaldırımı yapacağım. E, bir müjde vereyim. Bir karar aldık. E, aldım daha doğrusu. E, Almanya'nın merkezi Köln'de. E, saz atölyemin bulunduğu yerde e, bir ozanlara dair bir dernek ya da bir böyle kuruluş e, vücuda getirmek istiyorum. Bunu da müjdesini buradan vereyim. Bunun gerçekleşmesi belki bir ay, belki iki ay sürebilir. Tabii dükkanlarımız açıldıktan sonra sürebilir. E, bu bağlamda da tüm eli saz tutan, türkü yazan, şiir yazan, gönül duygularını böyle beyaz defterlere döken tüm dostları, aşıkları, ozanları, sanatçı dostları o çatı altında toplamak, bir araya gelip isyan olduğu zaman da sazımızla da sözümüzle de başkaldırımızı yapmak için güçlü bir kuruluş kurmaya karar verdim. E, artı bir karar da şöyle verdik bugün. Bu görmüş olduğunuz bağlamaların e, yapımının haricinde bir de bunların minyatürlerini yapmaya başladım bugün. E, <laughs> can sıkıntısından yapmaya başladım. Küpe bağlamalar. Küpe bağlamalar bayanlar için. E, golyelik, göğüse takılmak için bağlamalar. Bunlar ufak tabi. Artı arabaların aynasına açılmak için böyle on beş on yedi santim boyunda e, bağlamalar. Artı evlerin köşesinde, en güzel köşesinde e, süs eşyası olarak e, yaklaşık teknenin başlangıcı olduğu yerden e, burguluğun sonuna kadar böyle otuz beş santimlik e, curalar imal edilmeye başlandı bugün. E, bunun da yarın videosunu, yok yarın demeyeyim, yarın perşembe, cumartesi günü videosunu neyse başlamışık, neler çıkmış, e, onların hepsini size video olarak göndereceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, canlı yayınlarımı buradan yapıyorum. E, fakat bundan sonra da YouTube'a gönderiyorum. E, aslında YouTube'a YouTube'dan canlı yayın yapmak istiyorum. Orada e, daha iyi oluyor. Çünkü kesinti fazla olmuyor. E, daha net görüntü oluyor. YouTube'da Mızrap Saz Evi'ni bulup Üye olursanız, yani abone olursanız, kostet nix, parasız bu. Sadece abone olacaksınız, bildirim sesini açacaksınız. Mızrap Saz Atölyesi'nde yapılan küpe bağlamaları, kolye bağlamaları, ayna için bağlamalar, ev için süs bağlamalarını nasıl yapıyoruz, nasıl imal ediliyor, nasıl bitiyor, hepsini, tüm çalışmaları göreceksiniz. Değerli canlar, değerli vaktinizi akşam akşam fazla almayayım. E, hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Şu ana kadar nerede izlenmişsem, kim izlemişse, sarf ettiğim laflardan kim ne anlamışsa, kimler bana güzel yorumlar yazmışsa, kötü yorum da olabilir, hiç fark etmez. Herkese canı gönülden selamlıyorum. Herkese huzurlu akşamlar diliyorum. Ee, gün doğmadan neler doğar onu da bilemiyoruz ama herkesin yarını gerçekten gönlüne göre güzel bir yarın olsun. Sağlık, sıhhat içerisinde kalın. Bir dahaki videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, türkü tadında kalın diyorum. Hepinize huzurlu akşamlar.